Merhaba çocuklar. Bugün hem hayvanları tanıyacağız hem de yeni bir dil öğreneceğiz. Hayvanların İngilizcelerini Jessica bizler için seslendirecek. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Bu bir kedi. Kedinin İngilizcesi...
Cat.
Hadi şimdi siz de tekrar edin.
Cat.
Bu bir köpek. Köpeğin İngilizcesi...
Dog.
Şimdi sıra sizde.
Dog.
Bu bir panda. Pandanın İngilizcesi...
Panda.
Şimdi siz söyleyin.
Panda.
Bu bir kuş. Kuşun İngilizcesi...
Bird.
Tekrar edebilir misiniz?
Bird.
Bu bir ayı. Ayının İngilizcesi...
Bear.
Neymiş?
Bear.
Evet. Bu bir aslan. Aslanın İngilizcesi...
Lion.
Hadi şimdi siz de tekrar edin.
Lion.
Bu bir ceylan. Ceylanın İngilizcesi...
Gazelle.
Hadi siz de tekrar edin.
Gazelle.
Bu bir kaplan. Kaplanın İngilizcesi...
Tiger.
Hadi birlikte söyleyelim.
Tiger.
Bu bir fil. Filin İngilizcesi...
Elephant.
Şimdi sıra sizde.
Elephant.
Bu bir sincap. Sincapın İngilizcesi...
Squirrel.
Neymiş?
Squirrel.
Bu bir inek. İneğin İngilizcesi...
Cow.
Hadi siz de söyleyin.
Cow.
Bu bir kurbağa.
Kurbağanın İngilizcesi?
Frog.
Hadi şimdi siz de tekrar edin.
Frog.
Bu bir kanguru. Kangurunun İngilizcesi?
Kangaroo.
Şimdi sıra sizde.
Kangaroo.
Bu bir at. Atın İngilizcesi?
Horse.
Birlikte tekrar edelim.
Horse.
Bu bir kokarca. Kokarcanın İngilizcesi?
Skunk.
Tekrar edebilir misiniz?
Skunk.
Bu bir tavşan. Tavşanın İngilizcesi?
Rabbit.
Şimdi tekrar edelim.
Rabbit.
Bu bir ördek. Ördeğin İngilizcesi?
Duck.
Tekrar edebilir misiniz?
Duck.
Bu bir tembel hayvan. Tembel hayvanın İngilizcesi?
Sloth.
Şimdi sıra sizde.
Sloth.
Bu bir koala. Koalanın İngilizcesi Türkçe ile aynı. Yani?
Koala.
Koala.
Bravo! Bu bir penguen. Penguenin İngilizcesi?
Penguin.
Tekrar edebilir misiniz?
Penguin.
Bu bir tavuk. Tavuğun İngilizcesi?
Chicken.
Şimdi sıra sizde.
Chicken.
Bu bir goril. Gorilin İngilizcesi?
Gorilla.
Hadi sıra sizde.
Gorilla.
Bu bir tilki. Tilkinin İngilizcesi?
Fox.
Şimdi sıra sizde.
Fox.
Bu bir zürafa. Zürafanın İngilizcesi?
Giraffe.
Hadi birlikte söyleyelim.
Giraffe.
Bu bir maymun. Maymunun İngilizcesi?
Monkey.
Şimdi tekrar edelim.
Monkey.
Harika iş çıkardınız çocuklar. Artık hayvanların İngilizce isimlerini biliyorsunuz. Unutmayın, her gün biraz daha pratik yaparak İngilizceyi daha iyi konuşabilirsiniz. Bu videoda bir şey daha öğrendik. Hayvanların seslerini duydunuz mu? Eğer dikkat etmediyseniz şimdi bir daha dinleyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.